Ne olacak kardeşim?
Bende on tane var abi.
Bak bak millet bak bir tane almıyor. Ömer abinde iki tane R Y bıçağı var.
Musa abi'de de dört tane şey var abi.
Bütün fantom silahları full. Her şeyine kadar.
Abi gözükmüyor.
Abi Musa abi daha iyi ama benim bildiğim.
Aynen. Bak.
Abartma olmadı.
Bak bir sayfa Ganjing Moya, ikinci sayfa, üçüncü sayfa, <laughs> dördüncü sayfa. Ha bitti.
Bir dört buçuk sayfa.
Çok değilmiş lan.
Abi olur mu ya? Milletin Mina'nın yıllık şeyi yendim Berkay.
Bizde dört sayfa şey yok abi, süresiz yok.
Ya ya.
Golden bombalara bak. Maşallah. Şeyde çok var bak. Golden A K'lere bak şimdi. bir, iki, üç, M dörtler.
Severiz.
Taban,
Ömer abi bana oradan
<laughs> Dörtler bitiyor.
tabancada, tabancada neye stoklanmışım? M dörtler hızlı bitti lan hakikaten.
<laughs>
Kardeşim sıkıntı yok ya. Kaç tane var Golden? yüz doksan beş tane var işte.
Musa abi de iki yüz elli iki abi rekor aile onda demek.
Musa'da kaç tane var?
iki yüz elli iki.
iki yüz elli iki.
Oğlum o ne zaman bana o kadar fark attı lan?
Abi sa- sadece <laughs> sana mı bana da fark attı.
Mazlum,
Zehir'e kaç fark atmış biliyor musun?
Mazlum kusura bakma kardeşim, ben bu ay yüz K'yı atarım yani.
Aman abi aman.
Vallahi atarım. Aha vallahi dedim sana. Oğlum ben bana o kadar fark attığını bilmiyordum lan.
Ömer abi yanında rekabete giriyor ya, hoş oluyor.
Aynen. Hadi direkt on kez açtık.
Hadi bir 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 bir.
Abi
Çıkmadı.
Sarı çıkar abi.
Bir bir aç bir bir.
Ömer abi bir dakika. Ömer abi basmadan Ömer abi basmadan önce bir
Bir bir. Adama bak ya, bir gibi yüz açıyor.
Ömer abi Sorun yok
Pardon ateş.
Efendim kardeşim.
abi. Basmadan önce Mazlum abi sesten <laughs> çıkaralım abi.
Ya onun canı sağ
Bir bir.
Niye sen duşa mı
olsun ya.
Bir bir.
gideceksin? <laughs>
Yok abi. Duşta seni düşünecek değilim abi.
Adam Ömer abi
Ömer abi bir bir açar mısın?
Çıkmadı değil mi?
bir sarı çıkacak abi zaten çıkınca. Sarı şekilde yanıyor.
Evet nasıl? Aynen.
Oğlum on tane de on tane de bulamayan adam bir tane de nasıl bulsun lan?
Sen de haklısın abi.
Ya kardeşim beni beni böyle on altın on altın uğraştırmayın ya.
Abi,
Krala bak.
sarı yanar abi, geç geç.
Zenginin hali başka abi ya.
bir K gidecek herhalde.
Ya geçen yanmadı biliyor musun? Fazladan da parçası altın harcadım ya.
Hadi.
Valla. Hiç altına da bakmadım lan ben. Kaç altın var, kaça çıktı.
yirmi iki K vardı abi en son.
Şu an bir K harcadın ya. Gitti bir K.
on beşe çıkar mı?
Abi buna legend mi açıyor?
Fırat bu çıkmadı oğlum. Bir depoya gideyim bakayım lan. Belki çıkmıştır lan.
bir buçuk K harcamışsın Fırat abi.
Yok abi.
bir buçuk K harcamışsın.
Çıkmamış.
Ömer abi bir buçuk K gitmiş bile.
Tu- Tuna'nın gözünü seveyim ya. Şans oranını ne güzel ayarlıyordu adam, helal olsun ya.
Vallahi abi ya.
Bir yenileyim kardeşim ya.
Ulan bir, bir basışta adam elli T L'ye bak. elli T L'ye kaç şey geliyor? <clears throat> iki K'ya sekiz tane hero almıştı adam ya.
Kim abi?
Böyle çarptı. Savaş abi.
Helal olsun.
Thunder Rage almıştı. Abi böyle çarptı.
Bir buçuk K gitmişti. bir altı yüz oldu. bir yedi yüz.
Ateş hemen bir duşa koş Ateş. Hadi bekleme.
Abi senden dolayı abi.
Ateşi üç kere ağzı üç kere buruna.
Murat abi de bana oynuyor ya.
yüz basan.
Satıcı.
Oo, ben senin ne zaman ayıpsa
Dur legend,
Fırat bu çıkmıyor
Allah.
legend silahı çıkıyordu.
lan.
Legend gelecek. Dur.
Abi bu,
He vallahi gelmiyor ha.
Tekli Legend.
Vallahi var ya yirmi K yirmi K'yı basacağız herhalde ha.
Tumo,
Abi şuraya bir tuş daha ayarlayın. Çıkasıya kadar aç diye. Hepsini bir alacağız.
Tumo'yu alırken bu kadar
Var ya
bu ne Ömer abi ne yapıyorsun?
gerilmemiştim ben de.
Legend tekli bile çıkmıştı şimdi.
Abi açma dedim ben sana.
Ben de dedim.
<laughs> Oğlum bunun bir şans oranı yok. İstediğimiz yerde bırakabiliriz ya. Arkada dolan bir şans oranı yok yani.
Yükselen bir oranı var ama.
Ömer abi alma ya. Boşver abi olmaz.
İlk üstte Ömer abinin ismi yazsın.
Alma değil, alamıyorum zaten kardeşim.
Ateş.
Bu ne?
Koysana oğlum duşa.
Abi senin gitmen lazım. Ben abdestliyim.
Abi Tumo'yu alırken bu kadar gerilmedim ben.
Ben ikiniz de çıkın direkt çıkacak.
Ömer abi bir dakika bekle.
Oğlum şuraya bak lan. iki bin
üç
dört K gitti abi.
beş yüz altın gitti lan.
K gitti.
Ya bazen de sarı yazmıyor biliyor musun? Direkt depoya geliyor.
Abi ben en ince detayına kadar bakıyorum, merak etme.
Yok. Gelmemiş.
Abi bu nedir ya? Nasipsiz.
Ömer abi bir dakika. Ateş sesten biz çık gelsene.
Buyur kardeşim.
Parayı yap.
Ha, oyuna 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 F beş yerine ateşe mi F beş?
<laughs> Evet abi.
Benim abi.
Yok kardeşim bu bozuk, bu çıkmıyor ya. Yine yok.
Bu ne ya? Bir çıksana sen.
Bak görüyor musun?
Sen bir çıksana.
Ulan ne hesap ya. Yok oğlum yok, bu kimsenin çıkmasını yok.
Şart mıydı Ömer abi almak?
Abi bunlar yanlış isim yazmış olmasın?
Kardeşim yoktu ya, hesapta yoktu ya onun için ya.
Abi sen bunu alttan kullansan.
Abi Degil yazıyordu abi.
Kullanmayacağım yok.
Abi yazıyordu.
Yazıyor muydu? Aha çıkmış lan.
Aynen bak.
Sarı niye yazmıyor ki?
Bak ben gördüm abi.
Adamsın lan sen.
Aha sarı.
Bir tane fazla.
Aynen.
on altı, <laughs> on sekiz bin altı yüz, yirmi iki bin altı yüz, dört K. Güzel kardeşim.
Allah bereket versin.
<laughs>
<laughs> Allah bereket versin. iki yüz.
Karlı, karlıyız oğlum valla.
Cephaneye oynasan iki golden gelmişti.
Şey ya, fonla, fonla, fonla bir işim yok değil mi benim ya?
Demek ki
Ömer
demek ki ben
Katlamayı da, katlamayı da yaptık zaten.
abi.
He abi ya, yer, yer tarifi
Ateş nerede?
Ateş yok değil mi?
yapak mı?
Ateşi çağır göster.
Ateşe yazın da gelsin çıktı deyin. <laughs>
Çağırın lan adamı.
Senin gibi geldi de.
Nereye gitti kardeşim?
ateşin peşinden ben de çıktım abi. Ya ateşten ya benden.
Çağırın çağırın çıktı de.
Çağırın adamı.
Bro ben direkt bunları oto açtıracağım kardeşim ya.
İyi abi burada tahmin edelim ya. Herkes yer söylesin sırayla.
Vallahi mı diyorsun? Tamam.
Ya zevkli olsun abi.
Ateşime yazsanız da ya.
Ben tutturacağım ama.
Fırat uzatma ateşim.
Sonra oto açarım ama bak.
La,
Abi askeri harcama desen oradan daha çok alıyorsun direkt.
Askeri harcamaya geçebiliyoruz mu ya?
Evet, aşağıda var.
He pardon, ben bu geldi diye kalkmıştır sandım ya. Haklısınız.
<laughs> üç yüz üç yüz alıyorsun.
Aynen. Ben bu gelmiştir diye onu kaldırmışlardır diye düşündüm ya.
la çocuğa yazdım da gelmedi ateş.
Ne açılır ama şimdi.
Yaz bu ateşi.
O oyuna girdim yazdı abi ondan herhalde.
Aynen. Çaprazı sol solu.
Bu mu?
Aynen oraya aç abi.
Tamam. Senin beş hakkın daha var kardeşim.
Yanlış tamam.
Dört kere daha söyle. Burada çıktı.
Üstte söylemeyeyim ya.
Söyle kardeşim.
Şey olsun, zevkli olsun. Diğerleri yesin abi, bir düşüneyim ben.
Oğlum yok yok. Herkesin beş hakkı olacak. <laughs>
E tamam abi, çarpmasın yoksa böyle.
Aynen.
Dur. Sol alt köşe abi. Üste doğru aç.
Söyle kardeşim.
Sağdan ikinci alt köşeden. Üstten ikinci sağdan üstten. Aynen. Sağ en üst köşe.
Evet.
Sol üçüncü abi. Sol. Sol. Sol sol.
Şu. Pardon. Bu mu?
Aynen. Yok tamam aç abi. Yanını da aç abi onun. Aynen alta doğru bir tane daha açar mısın? Çıkmadı ya.
Tamam. Oğlum bulana bir tane bereket göndereceğim. <laughs>
Kaç oldu?
Bir tane daha var kardeşim.
Tamam abi. Sağdan ikinci, alt köşeden ikinci. Aynen. Üste doğru aç abi. Kapı bitti benim.
Evet sıra sıradan alalım. He, ta I iki'dayız. I iki burası mı?
Soldan aşağı istediğin yere aç. Sol aç.
Evet.
Abi.
Evet. I iki söyle kardeşim.
Beş sol oyna. Sol istediğin yere oyna soldan.
Hep soldan aşağı mı açacağım?
Yok aşağı değil, karışık aç. Ama sol aç.
Oğlum çıkarsa bak bereket göndermem. Benim şans payı bırakıyorsun bana.
<laughs>
Hadi be.
Harbiden tutturmazsak bitti Aytu abinin hakkı.
A I iki, I iki kadar az konuşan adam bu kadar tarif ederdi zaten.
Abi sen sağ sola doğru.
Sen bir daha abi.
Yine sola doğru mu?
Aynen abi. <laughs>
Sordum oğlum ben sana.
Bir daha abi. <laughs> Lan gelmedi.
Evet.
Son bir daha dene abi.
Git lan buradan, terk et burayı.
Lan bak kenarda çıktı.
Mazlum son hakkın kardeşim.
Diye.
Ha abi o zaman altı üç.
Şöyle mi?
Sola doğru. Aynı yerde gelecek. Ben oynamıyorum abi, çıktım ben.
Enerji kazandı abi.
Evet Berkay, sendeyiz kardeşim.
Abi sen aç kafanı göre beni hiç bulaştırma.
La söyle oğlum ya. Birazdan oto aç yapacağım oğlum hepsini. Bana çıkmıyor zaten.
<laughs> Abi sol alt köşeyi aç.
O açı ben de diyeceğim abi sana.
Şöyle mi? Yukarı doğru mu kardeşim? Yoksa üçlü mü?
Yok abi.
Böyle üçlü.
Onu seç. Sol alt köşedekini seç sadece abi.
Tamam.
Ee, üste çık. En yukarıya. Onun sağındaki. Bir de o en, en baştaki. En sağdaki.
Bu mu?
Sağdaki abi. Aynen.
<laughs> Evet. Berkaycığım buyur kardeşim.
Bu sefer de tam tersi yönden aç abi.
Aynılarını mı?
Sağ alt köşeden başla abi. Aynen. Bu sefer de alt tarafta kesin. Değilmiş.
Evet.
Aç abi kafanı göre ya. Alt üçlüyü aç gitsin.
Tamam, alt üçlüyü açıyorum kardeşim.
<laughs> Karşılıklı geliyor.
Mevlüt de abi sıra. Mevlüt Mevlüt çıkaracak abi, ben inanıyorum ya.
Abi sağ üstü açsana. Sağ en üst. Aç. Bir de sol en üst. Ve onun altı. Alttakini aç.
Abi Mevlüt ta- neyse.
Sağ alt aç. Sağ alt açsana abi. Sağ en alt. Yukarı.
Mevlüt buldu.
Helal be.
Mevlüt buldu kardeşim. Bir dakika.
Yukarı aç abi.
<laughs> Bir dakika kardeşim. Adam buldu. Direkt gel. Neredeyiz? Macera modu.
Altın dükkanı. Adama söz verdik kardeşim. Takım üyesi Barbar Melo nerede ya?
Abi zehir on üçtü o
Direkt yaz çıkar abi zaten.
Barbar Melo burada.
barbar değildi.
Hediye.
Abi yanlış adama yolluyorsun ha.
Niye?
Zehir on üçtü. <laughs>
Adam buldu oğlum.
Tamam Niki zehir on üçtü ne olacak?
<laughs> Mevlüt hakkın devam ediyor kardeşim.
Sol alt abi. Sol en alt. Sağ en üst. Onun altı bir de.
Evet. Sen de yine kardeşim.
Sol en üst. Sağ en alt abi. Sola doğru yana. Sol. Herhalde.
Bir tane daha var kardeşim senin. <laughs> Sen, sen söyle kardeşim.
Ee, şey yap abi. Sol en alttan sağa doğru.
Üste çıkacak.
Üstteydi benim.
Hadi be.
Aa,
Pro durmadan aç yapıyorum kardeşim.
yap abi.
Tamam, düşerse zehire yolluyorum.
Benim şeyi geçti de. Benim şeyi geçti normalde sol çok biraz geçti de bakalım inşallah çıkar.
Ne geçti?
Benim totemimde şey tuttu.
Süresiz altın takas.
Vallahi.
Aynen. Tuttu.
Tuttu.
Benim totemim bir tık geçmişti. Normalde ben açıyordum.
Sözümüz söz kardeşim. Çıkarsa zehire göndereceğiz dedik. Nerede zehir on üç? Burada.
Harcama altın abi
Açtım abi.
Adama bak.
harcama, şaka yaptım ha.
Şş,
Lan ne, nedir oğlum bu harcadığınız nedir ya aman.
niye gönderiyorsun ki abi?
Altın,
Burada zevk alıyoruz bize.
altın, altın çöptür kardeşim ya. Harcayınca güzel.
Tamam otomatik çıkar. Bir daha tutmaz.
Ömer abi ne gönderiyor? Anlamadım ben.
Cephaneyi tutturana
Kardeşim, kardeşim cephane tutturana bir bereket hediye gönderiyorum.
<laughs>
Ateş senin sıran. Söyle kardeşim.
Abi ben rekor deniyorum şu an.
O zaman sen re-,
Deniz de şey
Oyundayım.
sen rekor, sen rekor kır.
söylesin. Mehmet filan abi.
Ha Deniz söyle kardeşim, evet.
Mehmet konuşmuyor. P U B G'ye çağırıyor beni abi.
Mehmet, e, Mehmet bana bir tane bereket gönder o zaman.
Sen abi hem konuşmuyor.
Neyse kendi şansımdan gidiyorum.
Aç abi sen.
Sol üst köşe değilmiş.
Bura mı?
Aynen abi.
Bir tık üstünde çıkacak abi.
Durmadan aç mı yapayım o zaman?
Yo yo yo. Durmadan açın.
Yer söylüyorum bir dakika.
Aha biri söyle.
Mustafa yer söyle kardeşim.
Bir dakika Ömer abi söyleyeceğim. Ben söyleyeceğim abi dur.
Söyle kardeşim.
Sağ en üst alt üst.
Buradan aşağı doğru açıyorum.
Aynen. Aynı yere bir daha.
Bir daha aynı yer tutacak bu sefer.
Çok film izliyorsun lan sen.
Tutmadı.
Abi sol alt köşeyi açsana abi.
Tamam. İki hakkın daha var. Deniz. Evet.
Benim mi?
Emir.
Emir Emir. Pardon kardeşim.
Emir Botu.
O zaman ters taraftan aşağı in üçlü. Soldan.
Burada çıktı. Son... Söyle kardeşim.
Sağ, sağ alta doğru üçlü. Sağdan üst köşe.
Şöyle alttan yukarıya doğru mu?
Sola doğru. Sola doğru galiba.
Üstten yu- aşağı.
Ha, yukarıdan aşağı yine.
Evet.
Sola doğru çıkacak. Altta, sağ altta.
Vay buradaymış.
Yok.
Pro söyle kardeşim.
Abi sol ikinci. Alttan.
Ee, iki yüz bir olmuş, şey yapayım mı? Takas yapayım mı?
Yap abi. Enerji kazandı yine aynı yere atsın. Heh. İkinci abi sol alt köşe. İkinci. O değil abi diğeri. Üste doğru aynen iki. Üste doğru aç abi. Orada çıkacak bir tane.
İlk ilk işaretli.
Bir daha abi oraya açsana sana. Değiştir daha şerefsiz.
Aynen. <laughs> Öyle açılmayınca değiştirilmiş gibi oluyor.
Tuttu.
Aha çıktı.
Tuttu.
Vallahi çıktı.
Abi bir de şanssızım diyorsun ya.
Ben bir daha yapıyorum ya.
Dur dur. Bir daha yaparsan tutmaz.
Yapma abi.
Tutmaz. Tutmaz abi tutmaz.
Alsın kardeşim ya. Dur. Takas da ya.
Abi benim benim de
Nereyi dedin kardeşim?
abi sağ ikinci,
Nereye ikinci lan? Üste.
sağ üstten üstten iki, sağ üstten ikinci.
Bu mu? Şu. Şu.
He, öyle altılı.
Tamam, buradan aşağı doğru. bir, iki, üç.
Aynen. Abi şimdi sol alttan abi sağ alttan iki.
Öyle.
Yani soldan aç abi.
Şurada şurada he tamam.
Sol sol üstten iki alta doğru.
Nereden?
Sol.
Şurada doldur aç yapsan abi tutacak.
Nerede?
Doldur aç. Yani dol.
Enerji eklemiyor.
Aynen direkt bas bak. Burada tutması lazım abi.
Tek. He, durmadan açma yapacağım.
Aynen durmadan aç abi. Tutacak burada. Tuttu.
Aha tuttu. Vallahi Zehir on üçe, Zehir on üçe bir bereket daha gidiyor kardeşim.
Benim totemim bu abi. <laughs> Ya ne gidiyor abi bıraksana.
Biliyorsun.
Vallahi tuttu. Tuttu oğlum. Bir altın silah bir bereket gider ya.
Doldur aç yapıyorsun abi. Doldur aç yapıyorsun tutacak abi.
Abi sen kaosa gireceksin.
Ulan şu mazlum botu, şu mazlum botu acaba bugüne kadar Zehir on üçe hiçbir şey kazandı mı ya?
Ne gerek var?
Bak Fırat habire bir şeyler kazanmaya devam ediyor ya.
Abi o abi otuz yedi K tumu ona yeter ya.
Hadi be.
Acaba Legend teklide ne kadar çıkartacak?
Abi sol,
Basma basma.
Aa ben istemeden bastım kardeşim ya. Neyse.
Tamam abi. Enerji takası kaç?
Tabi tabi çaktırma abi. <laughs>
Ha, vallahi istemeden bastım ya. Nereye açıyoruz kardeşim? Rastgele açıyorum ben.
sol alt köşeyi aç abi. Arada bir boşluk bırak, onun yanındakini aç abi. Aynen.
O boşlukta çıkacak.
O bıraktığı boşlukta çıkacak.
Bir de üsttekini aç abi.
<laughs> Musti.
Onun üstündeki.
Üst hangisi? Bu mu?
En üstteki. Aynen.
Musti bak bıraktığı boşluğa bak Musti.
Derim abi.
Hadi lan.
Musti sen seçsene bir bakayım.
Ben mi?
Hadi be.
Boş.
Abi şey yapsana. Sağ alttan iki doğru. Üstten çıkmıyor.
Mevlüt bir tane daha tutturursun ha.
Evet. Mevlüt'e güveniyorum.
Sol en üstü açsana abi. Sağa doğru.
Of ya. Bu-
Seç gene neyi alıyorsun?
Abi sana videoyu çıkartıyordum.
Sağ en alt aç abi. Sağ sol en üst.
Sonda duvar itti ya.
Onun altı.
Sağında çıkacak bak. Sol en üstün sağında.
Çıkar da ben onu güzel bir montajlayayım.
Sol en alt abi. Sağa doğru.
Enerji doldu mu abi?
Şimdi de olacak kardeşim.
Sağ en üst abi aşağı doğru.
Dur dur abi. Dolum yapma.
Takaslayayım mı?
Takasla takasla ama istediğin yere aç, dolum yapma şimdilik.
Bizim arkadaş buradan bir K'ya altı tane çıkardı ya. Enerji şey doldu.
Maşallah.
beş tane de şey buldu.
Ben de beş yüze beş tane çıkarmıştım.
Ben de otuz kaya sıfır tane çıkardım.
Ha, o ateş de on altı K'ya sıfır çıkarmıştı.
<laughs> Nasıl ama?
Kaybedeceksin abi yani şimdi do- doldukları da vardı yani.
Bu sefer sağ tarafta çıkacak.
O değil de ben mazlum abi unutamıyorum ya. otuz K'ya adam hiçbir şey çıkarmadı ya. Bir tane lan.
Bro durmadan aç yapayım mı?
Biraz da ilerle abi. Bir tek. Ha, tamam. Bundan sonra vuracaksın abi. Şimdi vur abi. İnşallah çıkar. Çıkmadı.
Çıkmadı.
Herkes kaybolsun.
Olsun.
Totem. Totem boşa gitti.
Elinize sağlık. Elinize sağlık.
Süper kristal.
Bayağı çıktı yine ya. Aa bir dakika ya. Az kalmış lan. Şuradan geleyim. Bir tane daha çıkartalım oradan ya.
Ondan alırsın abi.
Aha. Askeri harcamaya geleyim. Sarı kristal.
Şey yapsana abi, üç yüz harcardın aslında.
Şey ya. otuz otuz altmış bir tane daha alacağım bırakacağım.
Ya söyleyeceğim şimdi olmayacak.
Ee, niye şeyini vermedi lan? Enerjisini vermedi.
Nerede?
Verdi de olmadı abi.
Verdi mi? Ha, ben az mı aldım?
Yetmedi.
Getirelim. fon, fon katlama nerede ya? Fon katlaması burada. otuz, altmış, doksan. Cephanelik. Sarı cephanelik.
Bence
Hayırlı olsun abi.
altı tane mi çıkarttık?
Daha var arkada, en
Bir tane tutturdum abi.
Daha vardır ya.
arkada.
Aynen.
Aha bak dört tane de orada.
dört tane de burada var.
On tane.
on tane. Bro ne alayım? Balta alayım lan.
Yok yok.
Deagle al abi. Deagle ya da Gondola'nın Hammer. Hammer otuz veriyordu abi. Bakayım al abi. otuz tamam.
Balta alayım lan.
yirmi <laughs> al
İki de
Allah.
abi al al.
istiyor abi, al git.
Al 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 abi.
Yok yok almıyorum. Dolu baltam var ya. A- alayım mı?
Al al. İnşallah otuz verecek. Al abi bakayım.
seksen, yirmi dokuz verdi.
Yok vermedi. Üstte demek ki.
Ver söyle. Aha üç geliyor.
Al balta al abi.
Al şu baltayı ya.
abi al.
otuz verdi bro.
otuz verdi o. Aynen.
Balta kardeşim ya.
<laughs> Balta daha iyiymiş.
Balta. Alayım mı?
Al abi bunu al otuz otuz otuz.
Hammer. otuz dokuz. otuz verdi aynen.
Aynen.
Sen düşün. Deagle veriyormuş.
Özellikle eşya. Özellikle eşyaya gelmiyor muydu bu ya? Ha burada.
Aynen.
Gene geldi. <laughs>
<laughs> Seviyorum baltayı ya. Alayım mı kardeşim? altmış dokuz.
otuz verecek bu. Bu verecek otuz.
doksan dokuz verdi.
Verdi. Üstte iki defa alma abi.
Tamam. Bomba alayım mı kardeşim?
Ya
Al abi. Al. otuz vermeyecek ama.
O zaman almıyorum.
Versin hadi.
Alıyorum oğlum. Bu çok
Al.
Beni diyor.
iddialı geliyor. otuz verdi kardeşim.
<laughs> Çok
<laughs>
geç abi. Yay ne ya? Fakir Thomas. Ateş şey diyordu. Kim diyordu onu ya?
Aytu abi.
Evet abi mi?
Kardeşim bu da ısrarlı geliyor bak. Balta oğlum ya. Evet. Golden Thompson.
Ulan bu P U B G'de ne kadar güzel silah ya.
Burada yüzüne bakmıyor.
Golden Maul.
Şey, şey Hakan onunla patlayıcıda oynuyor abi.
Ne oğlum, hep pompalı geliyor ya.
Ha, geldi balta.
Al git. Al git.
Balta. Balta candır kardeşim. elli dokuz.
otuz verdi.
Ulan eskiden balta çıkarmaya çalıştığımda o kadar sık gelmiyordu ya.
Aha sapan geldi. Alayım mı kardeşim?
Al abi.
Tabii.
otuz verir mi?
Yo, bilmiyorum, hiç denemedim.
Ben de yirmi yedi verdi abi de bilmiyorum yani.
Bak al deneyelim.
Hiç denemedim abi.
yirmi dokuz verdi.
Hiç denemedim o baltayı da. Sapanı yani.
M dört.
Alayım mı kardeşim? Hakikaten M dört niye
Koleksiyon
M dört al.
çıkarmıyorum?
yapıyorsun.
M dörtler al.
Koleksiyon yapıyorsun. Al abi koleksiyon <laughs> yapıyorsun.
Balta geldi Fırat.
Bu ne abi, balta
Aha M dört. Alayım mı kardeşim M dördü?
yirmi dokuz verecek. Al abi yirmi dokuz.
yirmi dokuz mu? seksen sekiz, on sekiz, otuz, otuz verdi kardeşim.
Belki o çok güzel. Çok iyi. Oyun çözemedim abi. Abi bunda kırk sekiz olsun abi.
Bomba alayım mı? kırk sekiz.
Aa, çok güzel. Hayırlı olsun abi hepsi.
Allah razı olsun kardeşim.
Abi tek
Eyvallah kardeşim.
Kaç oldu abi? Zehri geçtin herhalde.
Kaç? iki yüz bir oldu galiba ya.
yüz otuz oldu.
iki yüz altı olmuş pardon.
Maşallah.
zehre yetişememiş.
Yüksek sınıra bak. Zehre ne yetişememiş?
altı yüz, altı yüz
Zehirde kaç var?
F yüz at.
yetmiş üç, yedi yüz on bir.
Tamam.
seksen üç, doksan üç, yirmi sekizlik bir şey, yirmilik bir şey koyabiliriz. Ne koyacağım? Hiç, hiç boşluk yok ki, şuraya bak.
Zehirde ne var? Bot.
Bunların haricinde her şey var.
Şeyi tak. Şu üstteki popülaritesi var ya, popülarite.
Bunu mu takayım?
He, ona X P var, taksana abi.
Musa abi onu takıyor gene.
X P'deymiş. Tak abi onu.
S G vermiyor. Vermesin.
Yok vermiyor evet. Hız veriyor da.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.